Merhaba arkadaşlar, ben Firdes, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu naylon, eski naylon iplerinizi değerlendirebileceğiniz bir proje çalışması yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde naylon iplerim, parça naylon iplerim var benim elimde arkadaşlar. Farklı markaların olabilir. Şöyle bir göstereyim. Naylon iplik, naylon oya ipliği diye geçen iplerden bunlar arkadaşlar. Şimdi bunları dört katlı yaparak kullanıyorum arkadaşlar ben. Bunlar ince ipler. Bunu dört kat yaparak modelimi çalışıyorum. Şimdi benim bir, iki, üç, dört, beş rengim var. Burada parçalar görünüyor ama ben bunları dörde katladığım için e, kullanmak için gösteremiyorum. E, bundan e, bir buçuk en az olması gerekiyor. Bunlar da birer tam bir olabilir, birden biraz fazla olabilir. Yapacağınız modele göre değişiyor. O şekilde bayağı çok ipiniz olması gerekiyor. E, bir de tığım var. E, yedi numara bir nokta üç milimetre tığ kullanıyorum. Çakmak ve makas kullanıyorum arkadaşlar bu model için. Hemen yapılışına geçebiliriz modelimizin. Şimdi o. Hemen yapılışına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, dört katlamış, dörde katlamış olduğum kahverengi ipimi aldım. Şimdi başlangıç halkamı yapıyorum. yetmiş dört tane zincir çekeceğim arkadaşlar. bir, iki, üç, beş, altı, yedi, dokuz, on. yetmiş dörde tamamlayacağım bunu. Evet arkadaşlar, şimdi yetmiş dört tane zincirimi yaptım. Ondan sonra bir tane zincir çekiyorum. yetmiş dördüncü zincire batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Daha sonra yine aynı yere batıp bir tane daha sık iğne yapıyorum. Buraya iki tane sık iğne yaptım dönüşler için arkadaşlar. Şimdi hepsine birer tane yapacağım. yetmiş iki tane yapacağım. İlk baştaki zincirime kadar geleceğim. Tekrar göstereceğim size. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi yetmiş iki tane tek tek sık iğnemi yaptım. Kenardaki iki tane hariç. Şimdi ilk zincirime geliyorum. İlk baştaki zincirime batıyorum. bir, iki, üç tane sık iğne yapıyorum.
Daha sonra ipimi de araya koyacağım. En son sık iğneyi battığım zincire bir daha batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Sonra yandakine batıyorum. İpi de arada yürütüyorum. Hem saklıyorum hem sağlamlaşıyor burası. Şimdi yine yetmiş iki tane sık iğnemi yapıyorum bu tarafa. Aynı şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi buraya da yetmiş iki tane sık iğnemi yaptım. İlk sık iğnenin olduğu yere batıyorum. Burada iki tane yapmıştım. Üçüncüsünü de yaptım buraya. Daha sonra ipimi çıkartıyorum. Bakın. Buradaki ilk sık iğnenin tepe kısmı var. Naylon ip çabuk kaydığı için biraz zor olabiliyor bu kısımlar. Onun içinden geriye doğru alıyorum ipimi. Daha sonra yine uzatıyorum biraz. Bakın şimdi en son ipi geçirmeden önce yaptığım sık iğneye batıyorum. Bunu da tutuyorum. İkisini birden alıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Şimdi geride aldığım, şimdi biraz önce geriden aldığım ilmeğin içine batıp bir tane sık iğne yapıyorum. Daha sonra bakın şunun arka tarafına batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Şu V kısmının arkasındakini alıyorum sadece. V'nin arkasından. Şimdi arkadaşlar burada yetmiş beş tane, bu tarafta da yetmiş beş tane, toplam yüz elli tane ilmeğim oldu. Çünkü benim modelim beş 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 şeklinde döşenen bir model. Onun için bu şekilde ayarladım. Şimdi ikinci sırayı bu şekilde geriden alarak örüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi en son sık iğnemin de arkasından battım. İpimi uzatıyorum yine. Bir önceki bakın sırada şuradaki değil, bir ön, ilk yaptığım sık iğnenin tepesinden geçiriyorum. İlmeğimi arkaya alıyorum. Daha sonra bakın bu değil, şundan en son yaptığım sık iğneden geçiyorum.
Çekiyorum. Bir tane zincirimi yapıyorum. Sonraki ilmeğime batıyorum. Bir sonraki ilmeğime batıyorum. Ve devam ediyorum bu şekilde. Hep yine arkadan alıyorum. Evet arkadaşlar, bir, iki, üç, dört, beş sıramı çalıştım bu şekilde arkadaşlar. Şimdi açık somon rengimi alıyorum. Ten rengi gibi ipimi alıyorum. Daha almıyorum, pardon. Kenarda duruyor. Şimdi ipimi uzatıyorum. Yine buradaki ilk sık iğnenin tepesinden çıkartıyorum. Sadece arkadan alıyorum. Geriye çekiyorum ilmeğimi. Daha sonra burada duruyor ipim. Şimdi somon rengi ipimi alıyorum. Bakın. Şimdi ipim burada. Bir önceki sık iğnenin arkasına batıyorum yine. Bunu da iğneme, tığımı alıyorum. Sonra ikisini birden somonla toparlıyorum. Bir tane zincirimi yapıyorum. Yine şurada kahverenginin bir öncekinin geri tarafından alıyorum. Kapattığım, biraz önce kapattığım kısım burası. Onu alıyorum. Araya takıldı ipim. Niye tek kat oldu? İpimi alıyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Şimdi bir tane daha yapacağım ama kahverengiyi bırakıyorum. Sadece somon rengi iplerimi alacağım buradan. Şimdi bir tane daha sık iğne yapıyorum buraya. Geriden alarak iki, üç tane sık iğnemi yapıyorum buraya arkadaşlar. Geriden alarak yine. Şimdi desenimi kurmaya başlayacağım. Üzerine alıyorum. bir, iki, üç, dördüncü sıradaki sık iğneyi ön taraftan alacak şekilde Alıyorum. Pardon, üzerine attığım açılmış. Bir, iki seferde, pardon. Üzerine iki tane sarıyorum. Dördüncüye battım. Bir, iki, üç seferde çekiyorum. Sonra bakın bu hizasındaki sık iğnem duruyor. Sonrakine geçiyorum. Bir, iki, üç, dört tane sık iğnemi yapıyorum. İki tane sarıyorum. Şimdi bunun hizasındakine bir, iki, üç, bir, iki, bir, iki, üç, dört. Dördüncüye batıyorum. Bir, iki, üç seferde çıkartıyorum. Sonra bunun hizasındaki duruyor. Bir sonrakine batıyorum. Bir, iki, üç, dört tane yapıyorum. Yine üzerine iki tane sarıyorum. bir, iki, üç, dördüncüye batıp bir, iki sardım. Dördüncüye batıp bir, iki, üç seferde çekiyorum arkadaşlar. Şimdi bu şekilde bu sırayı başa kadar dolaşacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci sırayı da bu şekilde geldim. Buraya kadar geldikten sonra şu kısmı yapacağım öncelikle. Buradaki iplerimi kesiyorum ve yapıştırıyorum ki çıkmasınlar. Şimdi buraya geliyorum tekrar. İplerimi tutuyorum. Bakın şimdi burada bir tane daha ilmeğim var. Ona da batıyorum. Daha sonra sık iğnemi yapıyorum. İpimi uzatıyorum. Kahverengiyi kesmedim. Bunu da kesmeyeceğim arkadaşlar. Bakın buradaki ilmeğe batıyorum. İplerimi topluyorum. Tabii biraz zor toparlanıyor. Özellikle söktüğüm için. Şimdi ipimi aldım. Geriye getiriyorum. Bakın. Yeşil ipimi alıyorum.
Şimdi yeşil ipimi aldım. Bir önceki ilmekten geçiriyorum ipimi. Sonra da buradakileri topluyorum. Yerleştirdikten sonra yeşil iple çekiyorum. Daha sonra iplerimi geriye doğru çekiyorum. Yavru ağzı olanları. Şimdi yeşil ipimle topladım. Bir zincirimi çekiyorum. Yine arkaya batıyorum. Yeşil ipimi de tutuyorum. Pembe yavru ağzı iplerimi sıkıştırıyorum buradan. Daha sonra yine arkaya batarak yeşil ipimi de sıkıştırıyorum araya. Daha sonra keseceğim onları oradan. Bir, iki, üç tane sık iğnemi yapıyorum arkadaşlar burada. Sonra ipimi yine iki tane sarıyorum. Bakın bir öncekine bir, iki, üçüncü sıraya. Şimdi burada sıkışık göründüğü için çok anlaşılmıyor. Diğerini de daha tekrar göstereceğim. Bir, üç seferde çekiyorum şurada. Daha sonra yine dört tane, bir, bunun üzerine iki, üç ve dört tane yapıyorum arkadaşlar. Sonra üzerine iki tane sarıyorum. Bakın bir, iki, üç. Bir öncekine batıyorum. bir, iki, üç seferde çekiyorum. Bir bunun ucu. bir, iki, üç, dört tane yapıyorum. Üzerine iki tane sarıyorum ve alttan ikinci olan batıp üçte çekiyorum. Bakın bunun bir öncesinde kalıyorlar arkadaşlar. Bu şekilde bu sırayı devam ediyorum, başa kadar geleceğim aynı şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi bu sırayı da tamamlıyorum. Bu çubuk şeklinde olan kısmın üzerine de sık iğnemi yapıyorum. Sonra yine çekiyorum.
İlmeğimi tekrar e, koyu renk, e, koyu somon rengiyle başlıyorum. Daha sonraki sıralarda artık ekleme yapmıyorum. Alttan ipimi alarak devam edeceğim arkadaşlar. Bağlama yapmadan e, somon rengi bitince kahverengiyi çekeceğim ve bu şekilde devam ederek bitireceğim modelimi. Evet arkadaşlar, şimdi somon rengini ekledikten sonra yine iki tane, üç tane sık iğnemi yaptım alttakiyle beraber. Bu sefer bir öncekinden bir önceki sıraya, bir ikinci sıraya batıyorum arkadaşlar burada. Bir, iki, üçlü çekiyorum. Yine bir, iki, üç, dört tane yapıp üzerine alıyorum. Bir öncekine batıyorum ve dört tane sık iğnemi yapıyorum. Aynı şekilde alıp devam ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi diğer rengimi de ekledim. üç tane sık iğnemi yaptım. Üzerine alıyorum. Buradaki kahverengi sıranın en son sırasındaki bir önceki ilmeğe batıp sıramı tamamlayacağım. Biraz zor oluyor bu sırada. Köşelerde, dönüşlerde özellikle arkadaşlar. Daha sonra yine ilmeğimi yapıyorum ve bir, iki, üç, dört tane yaptıktan sonra üzerine alıyorum. En sonuncuya batıyorum artık.
Evet arkadaşlar, şimdi diğer rengimizi de tamamladıktan sonra artık kahverengiye geçeceğim. Kahverengiyi aşağıdan çekiyorum artık. Şu ipimi geçireyim ilk önce. Şimdi sarı iplerimi geçirdikten sonra, sıra başlangıcını yaptıktan sonra kahverengi ipimi çekiyorum aşağıdan ve ilmeğimi yapıyorum. Araya da batıp diğer ilmeğimi yaptıktan sonra üçüncü ilmeğimi de yaptım. Üzerine alıyorum. Artık açık somon rengi olan kısma batıyorum arkadaşlar. Daha sonra bir, iki, üç, dört tane yaptıktan sonra bakın iki tane sarıyorum. Somon rengi olana, bir öncesinde somon rengi, bir önceki bir üst sıra somon rengine denk geliyor. Artık bu şekilde devam ederek, aynı sıralamayla devam ederek çantamı tamamlayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın şimdi bu şekilde modelimi tamamladım. Ee, yavru ağzından başlayarak sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane yaptım. Kahverengiyle onuncu seriyi tamamlamış olacağım şimdi arkadaşlar. Şimdi açık sarıyla geldim. Son sıramı bitiriyorum yine. Şimdi buradaki ilmeğimi uzatıyorum. Bir ikinciye geliyorum. Her zamanki gibi ilmeklerimi alıyorum. Geriye çekiyorum. Şimdi daha önce alırken bakın en son ilmeğime, şimdi şu arada uzatılan en son ilmeğimden alıp arkadan alıp geçiriyordum. Bu sefer önden alacağım arkadaşlar. Şöyle iki tanesini alacağım. Daha önce tek alıyordum. Şimdi çift alıyorum. Ve ilmeğimi geçiriyorum buradan. Tutuyorum ikisini birden. Daha sonra kahverengi ipimi alacağım. Şimdi kahverengi ipimi alıp geçiriyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Bu bir ilmek oluyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Daha sonra yandaki yavru ağzı kısma, şu direğin sonundaki yanındaki ilmeğe geliyorum.
Ön taraftan alıyorum. Uzatıyorum. Bir tane ilmek yapıyorum. Daha üzer-, sonra üzerine bir tane alıyorum. Yeşile geliyorum. Yeşilin direğin yanındakine geliyorum. Bir, iki de çekiyorum. Daha sonra üzerine iki tane sarıyorum. Yavru ağzına geliyorum. Bir, iki, üç de çekiyorum. Şimdi bu şekilde ağız kısmını kapatıyorum. Şimdi buna normal batıyorum. Sonrakine ön taraftan batıyorum. İkisine birden. Daha sonra yavru ağzına geliyorum. Direğin dibindekine. İlmeğimi uzatıyorum. Kapatıyorum. Sonra üzerine alıyorum. Yeşilin bir ikincisine, direğin dibindeki ikinci ilmeğe. Onu iki de çekiyorum. Sonra iki tane sarıp yavru ağzının ikinci ilmeğine, direğe değil yandakine batıyorum. Sonra tekrar arkadan alıyorum. Bakın bu şekilde yaparak alttaki desenle uyumlu bir hale getireceğim modelimi arkadaşlar. Ağız kısmını bu şekilde çalışıyorum şimdi. Başa kadar geleceğim tekrar. Şimdi buradaki iplerimi de şu şekilde biraz paylı kesiyorum. İşi bitti artık bunların. Daha sonra bunları tek tek sabitleyip yakarak yapıştıracağım arkadaşlar. Şu şekilde düğüm atıyorum. Sonra daha kısa kesip yapıştırıyorum buraya. Hepsini bu şekilde düzelteceğim. Evet arkadaşlar, şimdi sıramızın da sonuna geldik. Bu şekilde tamamladık. Yine ipimi uzatıyorum.
Bir önceki ilmeğin ucuna, bir sonraki ilmeğin ucuna geldim. Çektim arkaya. Daha sonra uzattığımdan önceki ilmeğe geliyorum. İlmeklerimi alıyorum ve kapatıyorum burada. Şimdi bu sırayı da tamamlamış oldum böylelikle. Bakın burada bu şekilde ekleme yaparak arkadaşlar hiç belli olmadan sıra geçişlerini yapmış oldum. Çok düzgün bir şekilde tamamladım. Şimdi artık bakın burada şu arkadan aldığım sarı ilmekler var. İkisini beraber alıyorum. Şimdi bir tane zincirimi çekiyorum. İlk ilmeğimi alıyorum. Arkadan tutarak sık iğnemi yapıyorum. İkincide de arkadan tutup sık iğnemi yapıyorum. Şimdi üçüncüde normal batıyorum. Dördüncüde de normal batıyorum. Arkada batacak yerim yok. Sonrakinde ilmeğimi alıyorum. Arkadan ilmeğimi alıyorum arkadaşlar. Bunda da daha var. Evet, şimdi arkadan tutarak alıyorum. Bir, iki, üç tane ilmeğimi bu şekilde yapıyorum. İki ilmeğimi de normal batıyorum. Bunları üste batmıştım zaten. Bu şekilde kenarını düzelterek modelimi tamamlıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın bu sırayı da tamamlamış oldum. Arkasını da düzeltmiş oldum bu şekilde. Ağız kısmını da düzelttim. Şimdi son kısmına geliyorum. Sonuncuyu da arkadan tutarak aldım. İpimi uzatacağım yine. Buradan kesiyorum. İpimi uzatıyorum. Yine daha önceki yaptığım gibi ikinci ilmekten geçiriyorum. Daha sonra da bir önceki ilmeğime geliyorum yine. İçten alıyorum. Dışarıya doğru çekiyorum. Bu şekilde ağız kısmını da düzgün bir şekilde kapatıyorum. Ve yine aynı şekilde ilmeğimi düğüm atarak bitiriyorum. Çünkü naylon ip arkadaşlar, bunlar açılabilir.
Kesiyorum ve yapıştırıyorum bu kısmı. Şimdi bu şekilde çantamı tamamladım arkadaşlar. Bunun içine astar yapabilirsiniz. Astar yapmasanız olur. Oldukça kalın bir çanta oldu. Hemen direkt fermuar dikebilirsiniz. Bununla ilgili video var. Açıklama kısmına ekleyeceğim. Astar yapılışı ve astarla fermuarın bir arada dikilişi olan videom da var. Onu da açıklama kısmına ekleyeceğim. E, oradan bakabilirsiniz diğer kısımlarını. Şimdi ben astarını falan dikerek e, tamamlayacağım bu çantamı. Evet arkadaşlar, şimdi astar ve fermuarını diktikten sonra çantamızı hazırladık. Bu şekilde tamamlamış olduk. Hemen ölçülerini de vereyim ben size. Bakın, yirmi bire yakın, yirmi buçuk santim en, on üç santimde yükseklik, on üç buçuk santimde yükseklik oldu. Bu şekilde oldukça kullanışlı bir çanta yapmış olduk arkadaşlar. Astarladığımız için temiz ve düzgün de oldu. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. Sizler de beğenirsiniz, severek yapar, iyi günlerde kullanırsınız. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Daha önce abone olmadıysanız abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın lütfen arkadaşlar.